Bugün sizlere Siirt propolisinin antidiyabetik etkisi üzerine yaptığımız çalışmadan bahsedeceğim. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndayım. Doktor öğretim üyesiyim. Kimyager ve kimya mühendisiyim. Yakın bir tarihte de Atabay Kimya Sanayi'nde de Ar-Ge Müdürlüğü e, kısmi zamanlı olarak görevine başladım. Bu çalışmamız iki bin yirmi iki yılında yüksek lisans öğrencim e, Eda Ören'le birlikte yürüttük ve bu çalışmayı da geçen yıl yükledik ve bu yılın başında da antioksidan ve antidiyabetik etkisi fenolik bileşiklerin Siirt propolisinden elde ettiğimiz ekstraktaki fenol bileşiklerin antioksidan ve antidiyabetik etkisi üzerine bir çalışmayı da Food Science and Nutrition dergisinde yayınladık. Burada e, propolis e, bildiğiniz üzere bal, bal arıları tarafından ağaçların kozalak yaprak kabuklarından, ayrıca habitatlarında ulaşabildikleri bölgedeki bitkilerin tomurcuklarından e, topladıkları çeşitli yağlar, polenler, e, reçine, mumsu maddeler ve özellikle sekonder metabolitlerin kendi metabolik salgılarıyla e, çeşitli enzimlerin ilavesi ile oluşturduk, oluşturduğu son derece karışık reçineli bir doğal üründür. E, propolisin rengi e, farklılık göstermektedir. Bu alınan bölgeye toplanma süresine e, bağlı olarak sarıdan yeşil koyu kahverengiye kadar değişen bir e, koku, aromaya da sahip bir moleküldür. Baktığımız zaman propolis çok eski e, tarihlerde e, eğri mumu, arı mumu, arı yapışkanı, eğer mumu, leden gibi, e, pireboli gibi birçok e, isimle anılmakta ve e, İbranice e, vasiyetnamelerinde de Trozi olarak da söz edilmektedir. Burada e, tarihsel sürecinde günümüzde de e, propolisin e, endüstriyel olarak tentür, kapsül, tablet, granül, pastil ve ciklet gibi e, farklı endüstriyel ürünleri e, ile e, üretilmekte. Bunların çoğunlukla da antioksidan ve antimikrobiyal etkileri üzerine odaklanmakta. Özellikle de Covid döneminde de boğaz spreyleri ve tentür gibi e, çalışmalarda yaygınlık e, gösterdi. Konu üzerine artarak e, çalışmalarda devam ettirilmekte. E, yapısal özelliklerine baktığımız zaman fiziko-kimyasal özelliğinde aslında bal mumu, uçucu yağlar, reçine, balzam, e, organik bileşikler ve polenlerden oluşuyor. E, baktığımız zaman üç yüzün üzerinde farklı sekonder metaboliti de kendi içerisinde içerebiliyor. Reçinemsi yapı içerisinde özellikle flavonoid ve fenolik asit bunların esterlerinden e, oluşmakta. Bunun dışında e, en yüksek miktarda bu e, ürün e, içeriğine sahip. Bunların dışında da mum ve yağ asitleri, yine esansiyel yağlar, monoterpen dediğimiz yapılar, e, yine polen, protein, vitamin ve eser element miktarları da. Bunların dışında e, eser miktarda da olsa lakton, kinon gibi, steroid yapıları gibi e, farklı e, biyomolekülleri de bünyesinde bulundurmakta. Biz e, çalışmamızda çalışmamızda propolisin antioksidan ve e, antidiyabetik etkisi üzerine e, odaklandık. E, fakat antimikrobiyal, antibakteriyel, antiviral, e, antifungal gibi, anti-Alzheimer aktivitesi gibi literatürde birçok çalışmada yer almaktadır. Burada e, diyabetle ilgili e, Bildiğiniz üzere insülin sekresyonunun eksikliğinde e, tip bir ve dokuların insüline karşı insülin duyarlılığının azalmasıyla da tip iki e, diyabet e, dedi-, dediğimiz karbonhidrat, yağ ve protein metabolizmasının bozulmasından kaynaklanan karmaşık kronik bir hastalık olarak e, günümüzde tanımlanmakta. Yine yüksek plazma e, içerisindeki glikoz seviyesiyle karakterize edilen e, diyabetik nöropati, e, retinopati, kardiyovasküler hastalıklar gibi önemli komplikasyonlara da yol açmakta. En sık gö- görülen e, formu ise e, tip iki diyabet e, mellitus'tur. Yetersiz insülin salınımı ve veya kullanımından kaynaklanan bir halk sağlığı olarak günümüzde problem olarak ortada duruyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün de e, yine verilerinde küresel diyabetin iki bin yirmi beş yılına kadar üç yüz milyona, iki bin otuz yılında ise üç yüz altmış altı milyona ulaşmasını e, tahmin etmektedir. Yine Uluslararası Diyabet Federasyonu'nun e, raporuna göre de iki bin kırk yılına kadar altı yüz kırk iki milyona çıkacağı, kırk beş yılında ise yedi yüz seksen üç milyon olacağını tahmin etmekte. Özellikle hareketsiz yaşam tarzı, obezite ve sağlıksız beslenme e, alışkanlıkları nedeniyle hastalığın dünya çapında hızla artacağını e, tahmin etmektedir. Diyabetin e, özellikle insüline bağlı olmayan e, postprandial e, hiperglisemiyi azaltmak için etkili yöntemlerinden birisi alfa glikozidaz ve alfa amilaz gibi karbonhidrat hidrolize edici enzimlerin inhibisyonu yoluyla e, glikoz emilimini geciktirmektir. Burada alfa glikozidaz karbonhidratların sindirim sürecinin son adımını kate-, e, katalize eden anahtar bir enzimdir. Bu nedenle e, glikozidaz enzim, enzim inhibitörleri e, diyetteki kompleks karbonhidratların alımı sırasında D-glikozun salınımını ve emilim, emilimini geciktirebilir. Bu nedenle de e, postprandial hipergliseminin baskılanmasına da e, neden olduğu bilinmektedir. Yine e, burada bu çalışmalar üzerine odaklandığımızda e, literatürde de gördüğümüz e, özellikle e, birçok çalışma var. Flavonoidler ve propolis yapıları ile ilgili. E, burada propolisin etanol ve sulu e, ekstraktlarından elde edilen ürünlerle e, tip iki diyabet e, özellikle hayvan in vitro ve in vivo çalışmalarda, in vivo'da sıçanlarda kan şekeri düzeylerini düşürdüğü, glikoz ve kan lipidlerinin metabolizmasını modüle ettiği görülmekte. Yine tip iki diyabetin de bireylerin beslenmesi üzerine propolis katkısının e, kan glikoz seviyelerini düşürdüğü, insülin direncini, hemoglobin A bir C düzeyini azaltabildiği sonucuna varılmıştır. E, fenolik bileşiklerle ilgili insülin e, regülasyonunun üzerindeki modülatör etkisinin moleküler düzeyde e, değerlendirildiği, yine flavonoid yapısındaki e, bileşiklerinde diyabet üzerine özellikle tedavi edici ve önleyici Birçok çalışma var ama mekanizmaların tam olarak aydınlatılamadığı, sağlık durumu üzerine de olumlu etki oluşturacak uygun dozajın henüz karakterize edilmediği de göz ardı edilmemeli. İşte bu noktada bu konu üzerinde daha ileri çalışmalar ve meta analizlerin yapılması da son derece önemli bir nokta olarak. Bizim buradaki odağımız aslında bildiğiniz üzere gliko, kan serumundaki glikoz seviyesini arttıran ve azaltan metabolik süreçler var. Bunlardan arttıranlara baktığım zaman glikozun indirekt oksidasyonu, burada glikoliz ve sitrik asit döngüsü ile enerji metabolizması ile aslında yıkılımı, yine direkt oksidasyonu, hücre yenilenmesi gibi, glikojenez, karaciğerde glikojene dönüşümü, lipojenez ise yağ asitleriyle yağ metabolizması üzerinden aslında kandaki seviyesi azalıyor. Arttıran parametrelere baktığımız zaman diyetle karbonhidrat alımı en önemli nokta duruyor. Yine glikojenoliz, glikojenin yıkılımı ve glikoneojenez olaylarıyla da kandaki seviyesi artabiliyor. İşte burada birinci parametrede e, özellikle nişasta gibi kompleks karbonhidratların alınmasıyla diyabetli bireylerde diyet, e, diyet tedavisinin amacı erken e, postprandial hiperglisemiyi azaltmak, özellikle de alfa amilaz ve glikozidaz gibi enzimlerin bloke edilmesiyle e, emilimin geciktirilmesi ve bu sayede e, kan glikoz e, düzeyinin yükselmesinin önlenmesi e, temelde odak noktamızdı. İşte çalışmamızda da diyabetik etkiyi e, propolisin su ve etanol ekstrakt farklı ekstraktlarının alfa amilaz ve alfa glikozidaz enzim inhibisyonunun belirlenmesi üzerine hedefledik. E, bu amaçla e, aslında e, piyasada da çok fazla propolisin e, ürünleri de e, son zamanlarda Covid süreciyle birlikte de artış gösterdiği için biz aslında su, etanol ve etanol su karışımlarından oluşan çözücü sistemlerindeki ekstraksiyon miktarında bu solvent değişimiyle çözünürlüğünün nasıl değiştiği, ne kadar e, fenolik bileşiklerin çözelti ortamına, ekstrakta geçtiği. İkinci olarak e, belirlediğimiz buradaki e, standart fenolik maddelerin L C M S M S analiziyle karakterize edilmesi ve burada karakterizasyon sonucunda da antioksidan ve antidiyabet e, aktivite üzerine bir e, in vitro çalışma odakladık. İlk olarak e, ürünü e, Siirt bölgesinden e, temin ettik ve Türkiye'de de e, özellikle de çok yüksek üretim alanlarına da sahip ham madde olarak. E, burada aldığımız ürünü ekstraksiyon aşamasında aslında e, yirmi dört saat boyunca reflüks düzeni, yani bir e, sürekli ısı işlem e, koymayıp ama çözünürlüğe de etki ediyor mu diye bir e, reflux düzeneğiyle gerçekleştirdik. E, öncelikle e, aldığımız ürünleri sıvı azot sisteminde e, kurutarak, dondurarak daha sonra boyut küçülttük e, ve e, boyut küçültülen örnekler Eksi yirmi derecede e, saklandı. Örneklerden e, tart, onar gram tartılarak her biri ayrı e, sistemlerde su, e, saf su, etanol e, ve e, etanolün seviyesi yüzde yirmi azalışla bir gradient uygulayarak e, yüzde seksen, yüzde altmış, yüzde kırk, yüzde yirmi gibi bir e, çözücü sistemleri yüz mililitrelik oluşturuldu. E, karışımlar e, propolisle birlikte manyetik karıştırıcıyla karıştırılarak yirmi santigrat derecede bir gece boyunca toplamda yirmi dört saat e, muamele edildi ve e, özür dilerim, maserasyona bırakıldı. E, son otuz dakika içerisinde çözelti ortamına daha fazla propolisin, çünkü e, aslında e, sektörde yüzde yirmilik e, propolis e, ürünleri satılıyor. İçeriğinin yüzde yirmi oranında da propolis e, fenolik bileşenlerce zengin olduğunu ifade ediliyor. Bu noktada gerçekten e, kütle denkliğinde bu kadar e, propolisin içerisindeki fenolik bileşenler geçiyor mu diye biz e, son otuz dakikasında altmış beş santigrat derece arttırarak ısıtılıp karıştırılıp ve akabinde soğumasıyla hızlı bir süzme işlemi gerçekleştirdik. E, süzme işleminden sonra elde edilen e, çözelti ortamlarında organik çözücüler rotary evaporatörde kırk derecede uzaklaştırıldı. E, sulu sistemlerde ise etanol e, içeriği uzaklaştırıldıktan sonra liyofilizatörü alınarak dondurulup e, su bileşeni de e, ortamdan uzaklaştırılarak ürünler artı dört derecede saklandı. Şekilde de gördüğümüz gibi e, aslında e, sistemde e, S P bir propolisin yüzde yüz etanol ekstraktı. E, tabii e, etanol içerisinde çok yüksek bir e, organik bir solvent olduğu için çözünüm oldu. Fakat e, soğuma sırasında dibine çöken kısımlar oldu. Bunu da S P bir bir olarak, e, çökelti kısmı olarak belirledik. E, sonrasında yüzde seksen etanol, yüzde altmış, yüzde kırk, yüzde yirmi, yüzde yüz suya doğru e, S P iki, S P üç, S P altıya doğru e, örneklemlerimizi hazırladık. Bunların her birinin e, içerdiği e, ekstrakt miktarını gördük ve S P bir yüzde yüz etanol içerisinde aslında yüzde yirmi bir oranında bir e, kütle denkliğinde madde geçişi, yani çözündüğünü belirledik. E, bu oranın e, çöken kısımda yüzde yirmi dokuz, e, daha sonra su içeriğinin gradient olarak arttırıldığında ise yüzde yediye kadar azaldığını gördük. Yani sonuç olarak e, çözücü sistemlerde e, genellikle de e, piyasada e, su, sulu ekstraktlar satılıyor. Maksimum bunun tamamı e, fenolik içerik, flavonoid gibi yapılardan da olsa yüzde yedi bir madde transferinin kütle denkliğinde geçişini görmüş olduk. Elde ettiğimiz ekstraktların L C M S L C M S M S analizini gerçekleştirdik. Burada özellikle de literatürü e, takip ederek yakından e, burada diyabet üzerine ve antioksidan etki üzerine e, en önemli flavonoid ve fenolik organik asitleri belirledik. Bunlar arasında bildiğiniz üzere kape, e, kafeik asit fenilesteri, yine kafeik asit, apigenin, e, genistein, kamferol, e, kuersetin gibi e, temel organik molekülleri belirledik ve burada on sekiz farklı fenolik bileşik e, oluşturduk ve bu standartları Tarım ve Orman Bakanlığı'nın İstanbul Gıda Kontrol Laboratuvarı'nda Doktor İsra Toptancı hocamızla birlikte e, L C M S M S analizlerini gerçekleştirdik. Burada şunu ifade etmek isterim. Biz burada e, Üsküdar Üniversitesi'nde Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda bir araştırma laboratuvarı kurduk. Orada ekstraksiyon, izolasyon ve e, sentez çalışmalarını yürütebiliyoruz. Fakat analiz noktasında çalışmanın analizlerini hizmet alımı olarak e, Bezmialem ve e, Gıda Kontrol Laboratuvarı'ndaki hoca arkadaşlarla beraber takip ettik. Burada şekilde de göreceğiniz üzere bir flavon iskelet yapısı. Burada e, genistein, pinosembirin, galangin, kamferol, apigenin, miristin, naringenin, kuersetin ve kateşin e, bu iskelet yapısına sahip e, hidroksil grubuyla da zengin e, fenolik yapılardır. Zaten fenolik yapıların literatürde iyi bir antioksidan e, etki gösterdiğini, radikal sönümlendirici bir özelliği olduğunu biliyorduk. Ama ekstraktlar içerisinde bu etki mekanizmasının nasıl değiştiğini de bu çalışmada gözlemlemek istedik. E, bir diğeri e, fenol yapısına sahip organik asitlerdi. Bu gallik asit, kafeik asit, yine e, kafeik asit fenilesteri, kumarik asit ve e, klorojenik asit olarak da bunları da standart madde olarak belirledik. Her bir standart maddeyi şekilde de gördüğünüz üzere e, L C M S M S konumunda e, kalitatif ve kantitatif tayinlerini gerçekleştirdik ve burada da e, öncelikle L C kolon içerisinde retention time'larını hangi aralıklarda geldiğini tespit ettik. O aralıkta birden fazla e, bir pik de olabilir. Aynı polariteye sahip olduğu için bu sefer e, M S dedektöründe kütlesini belirleyerek ikinci M S dedektöründe de o kütleye ait parçalanma pikleri, e, yani normalde benzer kütlede de bir molekül olabilir ama parçalanma ürünleri birbirinden farklıdır. O nedenle yük bölü M bölü Z e, değerlerini belirledik. Örneğin apigenin için bu iki yüz altmış dokuz e, moleküler e, M R T piki, e, özür diliyorum, şeye bakıyorum, sanırım M eksi bir piki olmalı. E, negatif iyonizasyon gerçekleştirerek daha sonra yüz on yedide de biz bu pikleri standart madde üzerinde belirledik ve bu e, çalışmayı on sekiz farklı e, bileşik içinde gerçekleştirdik. E, daha e, burada e, İçerisinde e, bu ekstraktlar içerisinde en e, yaygın olan bileşikler e, olarak kumarik asit, e, kamferol, genistein, apigenin gibi e, bileşikleri belirledik. E, toplamda dokuz adet fenolik bileşen elli P P M üzerinde fenolik e, ekstraktlar olarak ekstraktların içerisinde var olduğunu tespit etmiş olduk ve bütün maddelerini de burada hem kütlelerini hem de e, hangi e, retention time'larda likit kromatografiden geldiğini belirlemiş olduk. En e, majör olarak kafeik asit, kape, ka, e, yine galangin, e, krisin, pinosembirin e, en e, yoğun bulunan fenolikler olarak e, analiz sonucunda tespit edildi. Gallik asit, hesperidin eser miktarda olduğu, kateşin ve miristein ise e, kayda değer bir e, miktarda e, içerik olarak bulunmadığını tespit etmiş olduk. E, bu elde ettiğimiz çalışmaları e, bir e, tespit limiti ve tayin limiti gibi lot ve log değerleriyle özellikle tekrar edilebilirlik e, ve tekrar üretilebilirlik gibi e, farklı P P M'de yüz, iki yüz ve yedi yüz elli P P M'de çalışmalar yürüttük ve e, bunlar her bir bileşen için e, maksimum on beş tekrarlı çalışmalarla burada validasyon parametreleri ve belirsizlik parametrelerini de belirlemiş olduk. Doğal olarak S P bir etanol e, içerisinde çözünenlerde en yüksek pinosembirin ve krisin, galangin, kape, e, apigenin, genistein olarak e, geçmekte. Burada en yüksek fenolik e, özellikle flavonoid içeriğine sahip e, etanol ekstraktında gözlemledik. Ve e, etanol içerisinde çöken S P bir bir yani çökelti kısmında da pinosembirin yine krisinin en yüksek oranda galangin, kafeik asit ve kapenin e, yine ardından gelen ürünler olduğunu görmüş olduk. E, bir diğeri e, etanolün yüzde seksen, e, suyun ise yüzde yirmi ekstraktında e, bu etkinin çok değişmediğini, pinosembirin, krisin, kafeik asit şeklinde yine ekstrakt içerisinde geçiş olduğunu gördük. E, etanolü yüzde altmışa e, indirdiğimizde, suyu yüzde kırka çıkarttığımızda kafeik asitin e, daha fazla e, çıktığını, burada oleuropein ve pinosembirin gibi bileşiklerinde geldiğini, farklı olarak S P dörtte de yine pinosembirin, kafeik asit, krisin diye devam ettiğini ve en son S P altı su ekstraktına geldiğimizde de kafeik asitin çok yüksek miktarda ekstrakt içerisine geçişini de analizler sonucunda görmüş olduk. Ee, burada pinosembirin iskelet yapısında e, özellikle S P bir ekstraktında, daha sonra S P iki'de en yaygın geldiğini, e, yine K P'nin, kafeik asit fenil esterinin S P bir ve e, yüzde seksen e, su içerikli S P beş ekstraktında yüksek miktarda geldiğini, e, bu bahsettiğim ürünler e, çok yüksek miktarda aslında ekstraktlar içerisinde olan e, fenolik bileşenler. Galangin yine S P bir ve S P iki e, daha çok etanol ekstraktının e, olduğunda yaygın geliyor. Genistein S P bir, S P iki yine e, bu ekstrakta. E, kafeik asit baktığımız zaman S P altıda, yani su içerisinde en e, yoğun miktarda gelen e, organik molekül olarak karşımıza çıkıyor. E, bir krisin ve apigenin de yine benzer olarak daha çok etanol içerisinde organik bir solventte çözündüğü ve e, içeriye alındığını görebiliyoruz. Sonuçları e, ele aldığımız zaman kafeik asit, e, pinosembirin, K P, krisin ve galanginin bu beş molekülün birçok e, ekstrakt içerisinde yaygın komponent olduğunu e, görmüş oluyoruz. Özellikle kafeik asitin su ve sulu sistemlerde çok yoğun çözündüğünü, e, pinosembirin ve krisinin ise e, maviyle gördüğünüz, özür dilerim, maviyle gördüğünüz sistemde e, alkol e, içeriğince zengin e, sistemlerde geçiş sağladığını e, görmüş olduk. Burada elde ettiğimiz bu e, ekstraktların her birinin D P P H, e, A B T S üzerine radikal e, e, sönümlendirme, yani antioksidan aktiviteleri üzerine çalışmalara baktık. Burada e, en yüksek e, giderici, e, özellikle burada e, standart olarak da bütüllenmiş hidroksitoluen yani B H T ve Trolox'la birlikte e, standart olarak karşılaştırmalı yaptık. Burada en yüksek S P bir etanol ve S P beş e, yüzde seksen su içeriğine sahip ekstraktların iyi bir e, antioksidan e, aktivite gösterdiğini ve e, iç, içlerinde ve iyi bir radikal sönümlendirici olduğunu gördük. E, A B T S'ye baktığımız zaman ise burada yine Trolox ve B H T'ye karşı yüzde altmış iki ve yüzde altmış bir oranıyla da e, etanol ekstraktlarının yine S P altının da buna yakın bir e, etkiye sahip olduğunu gördük. E, burada antidiyabet üzerinde de amilaz ve alfa glikozidaz e, enzimlerinde burada P P M seviyelerinde özellikle e, S P bir ekstraktında beş nokta yetmiş iki P P M ile e, I C elli değerinin olduğunu, e, iyi bir enzim inhibitörü olarak e, akarboza karşı daha iyi bir etki gösterdiğini belirlemiş olduk. Alfa amilaza baktığımız ise e, burada da yüzde e, inhibisyon olarak da yüzde kırk dokuzla akarboza karşı alfa amilaz üzerinde de bir etkiye sahip olduğunu S P bir ekstraktında gözlemlemiş olduk. Sonuç olarak e, L C M S M S analizine baktığımız zaman beş yüz P P M üzerinde en yüksek madde içeriğine sahip fenolik maddeler özellikle S P bir ekstraktında kapenin, kafeik asitin, galangin, e, krisin ve pinosembirin olduğunu, S P iki yani e, yüzde seksen etanol içeren sistemde krisinin ve pinosenbirinin beş yüz P P M üzerinde e, olduğunu, S P bir, S bir bir, S P üç, S P dört, S P beş yani su içeriği arttıkça e, burada çok yüksek bir miktarda geçişin olmadığını ama S P altıya geldiğimiz zaman da kafeik asitin e, burada bin beş yüz P P M'ler olarak geçiş e, yaptığını gö- görebildik. E, alfa glikozidaz enzimi e, üzerine e, beş nokta yetmiş iki P P M e, ile en yüksek I C elli değerine sahip olduğunu, D P P H ve A B T S e, radikal giderici etkilerde de S P birin e, ön planda e, iyi bir aktivite gösterdiğini ve alfa amilaza baktığımızda da yüzde kırk dokuz e, yüzde inhibisyonu olarak e, S P bir ve S P ikinin alfa amilaz enzim üzerinde de bir inhibitör etkiye sahip olduğunu otuz e, mikrogram bölü mililitre yani otuz P P M seviyelerinde olduğunu tespit ettik. E, Bu çalışmada e, öncelikle Eda Ören yüksek lisans e, öğrencimdi. E, Yunus Emre de ön lisansta çalışan, şimdi e, Marmara Üniversitesi'nde kimya e, ikinci sınıfında devam ediyor. E, o da bu çalışmaya katıldı. İsra hocamız da e, Gıda Kontrol Laboratuvarı'nda kendisi bizde de e, kısmi zamanlı olarak ders veriyordu. Onunla birlikte L C M S M S analizlerini devam ettirdik ve Mesut Işık hocamızla da e, enzimatik sistemler üzerine yoğun çalıştık. Mesut Karan hocam e, tezimizin de eş danışmanıydı. Ömer Karasakal hocam da bu çalışmada bize e, çok ciddi katkıları oldu. E, bu çalışmanın belirli bir kısmını özellikle Çin'den getirilen bir ürüne karşı da e, bir karşılaştırmalı olarak bir kısmını gıda, ikinci Gıda Kimyası Kongresi'nde e, bir sözel sunum olarak gerçekleştirdik. Bu kongrede ben de kongrenin aslında ilk düzenleyen organizasyon ekibindeyim. Kimyagerler Derneği'nin başkan yardımcılığını geçtiğimiz dönem e, gerçekleştirdim. Bu dönemde de yeni süreçte de başkan yardımcılığıyla devam ediyorum. E, birinden itibaren bir, iki, bu yılda üçüncüsü düzenlendi. İnşallah dördüncüsünü de e, düzenlemeyi ve bunu da e, üniversitemiz Üsküdar Üniversitesi ve Kimyagerler Derneği ortak organizasyonu içerisinde gerçekleştirmeyi arzu ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.